Sevgili hocam.
Sevgili Gülçin, benim en çok sevdiğim, en çok önemsediğim muayenelerden bir tanesi yenidoğan muayenesi. Yıllarca da yoğun bakımla uğraştığım için yenidoğan muayenesini hem anne baba için hem de bebek için çok önemsiyorum. Standart yaptığımız şeyler var. Her çocuk hekiminin yaptığı göz muayenesi, kalp muayenesi, cilt değerlendirmesi, kilo takibi, kilosunun ne durumda, kilo almış mı, kilo kaybı hangi oranda, sarılık olmuş mu, anne sütü yeterli mi? Bütün bunlara hepimiz bakıyoruz. Ama bunların dışında benim en çok önemsediğim şey annenin psikolojik durumu. Lohusalık zor bir dönem. Aslında normal doğumda yapsanız, sezaryen da yapsanız vücudu strese sokan bir durum. Hem de ilk defa anneyseniz, bütün sorumluluk da sizdeyse daha da stresli bir durum. İlk önce anneyle konuşmak, onunla temas etmeyi önemsiyorum. Bebeği kucağıma alıyorum. Hem anneyle beraber konuşuyorum, hem bebeği o sırada muayene eder, gözlemlerken annenin stresini almak için anneye sorular soruyoruz. Sen de şahitsin her zaman buna. Anne şöyle bir bunun bir görev olmadığını, sınav olmadığını, bu sürecin çok güzel geçebileceğini, anne baba olmanın en güzel tarafının bebeğinizin yanınızda olması gerektiğini ve zaten de yanında olduğu için de çok şanslı olduklarını anlatıyorum. Mümkün olduğunca anneyi o stresten kurtarmaya, anneyi anneliğe adapte etmeye çalışıyorum. Böylece yenidoğan muayenesine ve bebeğin ilk takibine, aylık takiplerine geçmeden önce annenin güçlü olmasını, güçlü hissetmesini istiyorum. Ve biliyorsun ben her zaman diyorum ki bir anne iyi ise o ev iyidir. Bir anne mutluysa çocuk mutludur. Bir kadın mutluysa o ev bir aile olur ve mutlu olur.
Teşekkürler.